Ne oldu efendim?
Senin getirdiğin hesap hareketlerinde bir şey eksik.
Ne eksik?
2 milyoncuk.
Ne? Anlamadım.
Eminim anlamışsındır Nergis. Ama bana söylememen konusunda tembihlenmişsindir.
Ne demek istiyorsunuz Cüneyt Bey? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Tamam Nergis, çıkabilirsin.
Cüneyt Bey.
Babamın her zamanki entrikaları. Çıkabilirsin Nergis.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ne işler çeviriyorsun baba? Bu da ne böyle? Allah kahretsin! Siz ne altlar karıştırıyorsunuz ha?
Ne oluyor Cüneyt?
Ne oluyor ha? Bu ne?
Hani bu işin içinde rüşvet yoktu? Tunç, hani sen başından beri karşıydın?
Cüneyt sakin ol, bir dinle.
Siz beni salak mı sanıyorsunuz ha? Birilerine rüşvet veriyorsunuz ve bunun ortaya çıkmayacağını mı düşünüyorsunuz?
Cüneyt haksızlık ediyorsun. Ya bir sakin ol.
İşi kuralına göre oynadık. Risk aldık.
Ya bırak, babam gibi konuşma lütfen.
Ya tamam kuzen.
Kazanacağınız parayı salak bir şantajcıya kaptırıyorsunuz. Bu mu tamam olan? Şantajcı gazeteciye parayı bir de benim nişanlım götürüyor. Bana her şeyi açıklayacaksınız. Her şeyi. Şimdi bana cevap vereceksiniz. Yalan düşünmeyin. Her şey ortada. Açık açık konuşun.
Evet, parayı Eylül götürdü.
Onu anladık ama niye Eylül?
Kendisi istedi bunu yapmayı.
O şantajcı gazeteciyi tanıyormuş.
Buna izin vermeyecektiniz Ferman abi. Eylül'ü bu pis işe nasıl bulaştırırsınız?
Ya kendi istedi dedim ya kuzen. Hatta ben adamla konuşmak için gidiyordum. Dayım aradı beni yolumdan çevirdi. Eylül halledecek dedi.
Tunç, hani başından beri bu işe karşıydın? Hani pis bir şey sezinlediğinde bana haber verecektin? Babamın gözünü para hırsı bürüdüğünde nasıl kötüleştiğini biliyorsun. Ona dur diyecektin.
Osman Kozan'ı durdurmak. Babanı tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Kafasına koyduğunu yapar.
Bu pisliğin üzerini örttünüz. Ama ortaya çıkınca bırakın sandalye almayı bizden kürdan bile almayacaklar. O zaman ne yapacaksınız bakalım?
Nasıl öğrendi bunu?
Cüneyt'i hafife almamak lazım. O da bir kozan sonuçta. Eylül kaçacak delik arasın.